Ekran başından bizi seyreden sevgili seyirciler, Rauf Denktaş'ı anıyoruz. Bugün doğumunun 100. yılındayız. Türkiye'de Rauf Denktaş'ı herkes birbirine anlatıyor. Rauf Denktaş'ı çok yakından tanıyan danışmanı, Siyasi İşler Müdürü Şakir Bey'le beraberiz. Önce hoş geldiniz. Bizlere röportaj verdiğiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Bugün Rauf Denktaş'ın 100. anma törenleri. Sizler de Rauf Denktaş'ı çok yakından tanıdığınız için Rauf Denktaş deyince aklımıza ne geliyor?
Sayın Cumhurbaşkanımızın ismi tabii biliyorsunuz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile birlikte anılıyor artık. Toplum daha sonra halk olmuş, her zaman lideri Cumhurbaşkanı Rauf Denktaş'ın arkasında gitmiş. Ve Sayın Cumhurbaşkanımız yani bağımsızlığa giden yolun en büyük mimarlarından birisidir diyebiliriz. Tabii ki onunla beraber birçok kişi mücadele etmiştir ama Sayın Cumhurbaşkanımız bunu yönlendirmiş, bir liderin yapması gerekeni yapmış ve en sonunda tabii ki bağımsızlığı da giden yolda toplumunu yönlendirilmiştir. Bu açıdan bakıldığında ben her zaman onun ismini devletle şey diyorum, cumhuriyetimizle bağdaştırıyorum. Bir mimar olarak görüyorum.
Efendim siz Kıbrıslısınız herhalde.
Evet, evet.
Kıbrıs'ı yakından tanıyorsunuz. Kıbrıs'ın geçmişini, geleceğini, bundan sonra başına neler geleceğini çok iyi biliyorsunuz. Rauf Denktaş'tan önce sonra diye ikiye ayırmamız mümkün olabilir mi? Yoksa süreç devam mı ediyor?
Tabii ki kendisi derin izler bıraktığı için ondan önce ve sonra diye tabii ki ayrılabilir ama Sayın Rauf Denktaş kendinden önceki bir mücadeleyi devralmıştır. Ondan önce de birçok insanın tabii ki emeği vardır bu işte. Büyük fedakarlıklar gösterilmiştir ama kendisi de kendi izini vurmuş ve toplumu bağımsızlığa doğru yönlendirmiştir. Tabii önemli bir iz bırakmıştır. Cumhuriyetimizin çok önemli mücadelesinde çok önemli bir rol oynamıştır. Bu açıdan bakıldığında evet denebilir. Ondan önce ve sonra da denebilir. Ama tabii bu toplu bir mücadeledir. Sayın Cumhurbaşkanımız da bir lider olarak kendine düşen görevi fazlasıyla yapmıştır Cumhuriyetimiz için.
Sevgili seyirciler, Rauf Denktaş dediğim zaman aklımıza iki tane şey geliyor. Rauf Denktaş zamanında Kıbrıs nasıl bir şeydi? Rauf Denktaş Kıbrıs'a niye müdahale etti? Türkiye niye Kıbrıs'a müdahale etti? Onu da kısaca anlatmanız mümkün mü?
Tabii. Yani. Şimdi Kıbrıs'ı biliyorsunuz 1960'ta bir ortaklık cumhuriyeti kurulmuştur. Ancak Rumlar bu ortaklık cumhuriyetini devam ettirmek istememişler ve tıpkı 1955'ten sonra Başladıkları EOKA mücadelesini, yani Kıbrıs'ı Yunanistan'a bağlama mücadelesini 1964'te Ortaklık Cumhuriyeti'ni yıkarak yine hedeflerine gitmek istemişlerdir. 1964'te biliyorsunuz Birleşmiş Milletler'de bir karar alınmıştır. 186 sayılı karar. Bu tarihi ve büyük bir haksızlıktır Kıbrıs Türkleri için. Ortak oldukları cumhuriyetten askeri güçle dışlanmışlardır ve Birleşmiş Milletler de bunu tanımıştır. Bu büyük bir hataydı. Zaten o gün bugündür Kıbrıs Türklerine yapılan hata katlanarak devam etmektedir. Çünkü biz ortağı olduğumuz cumhuriyetten atılmışız, dışlanmışız ve ayrıca bizim haklarımız görmezden gelinmiş. İşte Rauf Denktaş bu dönemde ortaya çıkmış ve Kıbrıs Türklerin mücadelesine yeni bir güç katmıştır. Hukuki bilgisiyle, tecrübesiyle, zekasıyla toplumunun liderliğine oynamıştır. Ve önce Doktor Fazıl Küçük'le biliyorsunuz büyük bir ortaklık içerisinde işi yürütmüşler. Daha sonra Sayın Cumhurbaşkanımız devralmış liderliği ve 63-74 arası toplum bir varoluş mücadelesi geçirmiştir. Defalarca yok olmanın eşiğine gelmiştir ama kendilerini savunmuşlar, organize olmuşlar ve tabii biliyorsunuz ki Yunan darbesi 1974'te adaya Yunanistan cuntası bir darbe yaparak kısa yoldan adayı Yunanistan'a bağlamaya çalışmıştır. Bunun üzerine işte garantör Türkiye müdahale ederek Kıbrıs Türklerini tabii kurtarmıştır diyebiliriz ve 1974'ten 83'e kadar bir devlet kurma mücadelesi başlamıştır. Ve 1983'te de Rumların görüşmek yerine devamlı konuyu Birleşmiş Milletler'e götürerek, kararlar aldırarak Türkleri zor durumda bırakmak, baskı altında almak düşüncesiyle yaptıkları hareketler üzerine Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ilan edilmiştir. Bunun anayasası tabii toplum tarafından onaylanmıştır. Ve 1983'ten sonra yeni bir safhaya girmişiz. Devletimiz vardır, Türkiye tanıyordur. Öteki devletlerin tanınması büyük devletler tarafından defalarca önlenmiştir. Yani birçok ülke tanınma çabasına girmiş ama büyük devletler tarafından önlenmiştir. Ama Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti büyümüş, gelişmiş, güçlenmiş, bütün yasama, yürütme ve yargı organları gelişmiş. Bugün yani binlerce, on binlerce yabancı öğrenci ülkemizde üniversite eğitimi görmektedir. Biz 100'ün üzerinde ülkeyle ticaret yapmaktayız. On binlerce, yüz binlerce turist her yıl ülkemizi ziyaret etmekte. Bizi resmen tanımasalar da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti oradadır. Herkes bunu görmektedir. Tamamen siyasi oyunlarla tanınmamız engellenmektedir ama Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti gerçeği ortadadır.
Peki efendim, Denktaş'a baktığımız zaman Türkiye Cumhuriyeti ile hiç bağlarını kopartmadı. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'nin askeri gücü Kıbrıs'a çıkmıştı. Ecevit çıkartmış, yapmıştı. O zaman esas vatanı Kıbrıs mıydı, Türkiye miydi veya vatanı ikisi miydi?
Zannederim soru biraz zorlamadır ama ben ona göre cevap vereyim. Şimdi bizde Kıbrıs Türkleri yetişirken haritaya bakarak yetişir. Küçük Kıbrıs adası vardır ve Büyük Türkiye vardır. Onları beraber görürler. Hiçbir haritada sadece Kıbrıs'ı görmezsiniz. Baktığınızda büyük haritaya onu Türkiye ile birlikte görürsünüz ve zaten insanların hafızasında Türkiye'nin olmadığı bir Kıbrıs yoktur. Dolayısıyla vatan dediğiniz şey Kıbrıs'tır ama Türkiye'dir. Dolayısıyla ikisinin ayrımını hiçbir zaman yaptığını düşünmüyorum. Zaten Türkiye yoksa Kıbrıs yoktur. Son gelişmelere bakarsanız, kritik gelişmelere de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin olmadığı bir, kaybedildiği bir durumda Türkiye'nin güneyinin ne olacağı da tabii açıktır. Zaten en büyük şans her zaman için Türkiye'nin adada bize gösterdiği, verdiği destek ve stratejik önemidir adanın ve bu değişmeyecektir. Öyle görünüyor tabii, bu biliniyor. Zaten bölgedeki gelişmeler her zaman Türkiye'yi Kıbrıs'a ilgili kılacaktır. Her zaman öyledir. Tarihte de öyleydi. Bu yüzden ben Sayın Cumhurbaşkanımızın öyle bir şey zorluğu hiçbir zaman seçmek durumunda değildir. Resme bütün bakar. Kendisi tabii ki bir Türk milliyetçisidir, bir Türk lideridir. Yani Kıbrıs sadece Kıbrıs şeyinde kalmış birisi değildir. Tabii ki çok daha büyük bir şeydir. Hatta bunu Türkiye'nin de ötesine geçmiş. Yeni Türkiye Cumhuriyetlerde de o artık bir lider olarak görünmektedir. Gelen ziyaretlerde görüyoruz yani. Çünkü her zaman söylenen bir şey vardır. Denktaş'ın yarattığı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Doğu Akdeniz'de ilk Türk devlettir. Türkiye'den sonra ikinci devlettir. Bu açıdan bakıldığında tabii çabalarının ve elde ettiklerinin daha büyük bir kitle tarafından zaman geçtikçe daha iyi anlaşıldığını düşünüyorum.
Efendim şimdi şöyle dediniz, Kıbrıs ekonomisi çok yüksek. Bütün dünya milletleri Kıbrıs'a gidip geliyor. Türkiye'de bazı kesimlerde sevgili seyirciler şunu söylüyor. Kıbrıs bizim üzerimize yük. Kıbrıs'ın yükünü biz taşıyoruz. Kıbrıs halkı bizim dediğimizi yapar. Öyle bir şey var mı?
Vallahi bu biraz Kıbrıs'ta insanlar buna biraz gülerek geçiyor. <laughs> Çünkü yani Türkiye'de de birçok insan aynı şekilde yük dediğiniz şey nedir? Güney kıyılarınızın, kritik güney kıyılarınızın, bu sadece şimdi de değil, bu Osmanlı döneminden beri devam eden, Anadolu'yu elinde tutan her güç Kıbrıs'ı kritik bir ada olarak görmek zorundadır. Bu Türkiye'den önce de öyleydi. Türkiye Cumhuriyeti'nde Osmanlı, Osmanlı'dan önce Hititlere gidin. Anadolu, kim kontrol ediyorsa Anadolu'yu, Kıbrıs'a çok özel bir önem vermek zorundadır. Ben İngilizlerin bile adaya tamamen stratejik nedenlerle gelmişlerdir. Venedikliler de stratejik önemi dolayısıyla gelmiştir. Dolayısıyla Türkiye'nin Kıbrıs'a önem vermesi kadar yani dolayısıyla yük değil aslında büyük bir nasıl diyelim batmaz bir uçak gemisi durumundadır Kıbrıs ve zaten Kıbrıs'ın kaybedildiği bir yerde Türkiye'nin güney sahillerinin ne olacağı bellidir. Yani bunu haritaya bakan herkes görür. Zaten ben demokratik bir ülkede herkes her şeyi düşünebilir ama halkın çoğunluğunun ne düşüneceği önemlidir. Küçük bir kesim her zaman radikal görüşler belirtebilir ama zannederim Türk halkının çoğunluğu da bütün bunlara böyle zaman zaman duyar ama pek önem vereceğini zannetmiyorum çoğunluğun veya devletin. O yüzden yani bütün hava sahalarına ve deniz sahalarına bakın. Güney şeylerinin, güney kesiminin, Türkiye'nin güney sahillerinin nereye çıktığı bellidir.
Sevgili seyirciler, bazen Rauf Denktaş kendini yalnız hissediyordu. Onlar için neler söyleyeceksiniz?
Şimdi efendim her büyük lider daima yalnızdır. Çünkü ufukları değil, ufukların ötesini görmesi lazım lider olması için ve çoğu zaman kendisinin ilk anda aynı şekilde herkes aynı şeyi görmüyor. Dolayısıyla liderler çoğu başkalarının görmediği şeyleri gördükleri için yalnızdırlar. Büyük liderler böyledir. Yani her zaman Mustafa Kemal Atatürk de aynı şekilde büyük kritik anlarda kendilerini yalnız hissedebilirler. Bu işin doğasında vardır. Yani herkesin içinde aynı şeyi düşünen bir lider olamaz. Yani ufukların ötesini görecek o lider her zaman kendi biraz yalnız hisseder kendisini.
Evet, sevgili seyirciler, lider olabilmeniz için bizlerden bir adım önde olmanız lazım. Bizim göremediklerimizi görmeniz lazım ve gördüklerinizi bizlere kabul ettirmeniz gerekir.
Şakir, evet. Son olarak söyleyeceğim, Sayın kurucu Cumhurbaşkanı Rauf Denktaş'ın hayatı ve davası bizler için yolumuzu aydınlatmaya devam edecektir.
Bugün Türkiye'ye geldiniz.
Onun mücadele azmi, onu yakından tanıyan birisi olarak söyleyebilirim. Bir kere ondaki diplomasi yeteneği, davasını çok boyutlu şekilde savunabilmesi, gerek İngilizce gerek Türkçe lisanında ve o irade, hedefine kilitlenmiş, sonu gelmez bir enerji ve irade etrafındakilere ki bizim yakın mesai arkadaşlarına her zaman büyük bir motivasyon olmuştur. Kendinizi o motivasyonun ve gücün sizi ittiğini hissedersiniz. Zannederim o yani rahmetli olduktan sonra da o verdiği enerjiyi bizler, onun fikirlerini takip edenler ileriye taşıyacaktır. Ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Daima onun adıyla zannediyorum. Kurucu liderler böyledir. O ülkeler yaşadığı sürece o liderler de onların yolunu aydınlatmaya şey eder. Çünkü bir arabayı bile hızla sürerken öne bakarsınız ama her zaman aynalardan geriyi kontrol etmek zorundasınız. Zannederim Sayın Rauf Denktaş'ın da şeyi o şekilde bize bir kaynak ve şey olacaktır, yansıma olacaktır.
Sevgili seyirciler, Rauf Denktaş'a baktığımız zaman hiç kimseyi kırmadı. Her davete icabet etti. Orada Mesudiye'nin bir beldesine bile geldi. Herkesin gönlünü fethetti. Kendini büyük görmedi.
Her zaman bir halk adamıydı. Halk içindeydi. Muhafızları bile yoktu. Kıbrıs'ta her yerde onu görebilirdiniz. Bu dünyada çok az ülkede vardır. Ama Sayın Rauf Denktaş böyleydi. Kurucu Cumhurbaşkanımız halkla bütünleşmiş bir liderdi. Belki de başarısının en büyük sırlarından birisi de daima halkın arasında olmasıydı. Halktan biriydi. Her türlü, her sınıftan insan her zaman için onun ziyaret eder, görüşürdü. O zor bir şey değildi yani.
Sevgili seyirciler, Şakir Bey'le Rauf Denktaş'ı konuştuk. Umarım sizleri sıkmamışızdır.
Rica ederim.
Türk halkı olarak Rauf Denktaş'ı bir daha andık. Bizim göremediğimiz yerleri Şakir Bey bizlere bir daha anlattı. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız, iyi ki bizim mikrofonlarımıza bizi aydınlattınız.
Sayın Rauf Denktaş'ı anavatanda bir kere daha anmaktan büyük bir gurur duyuyorum. Herkese teşekkür ediyorum.
Evet sevgili seyirciler, bir programımızı burada bitiriyoruz. Bizi seyrettiğiniz için hoşça kalın, mutlu kalın diyoruz. Nice güzel günlere.